Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle krem şantili, kıyır kıyır, harika bir hamuru olan havuçlu bir kurabiye yapacağız. İnanın bana şahane oldu. Bu kadar güzel olacağını ben bile beklemiyordum. O yüzden eminim ki siz de çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen tarifime geçiyorum. Evet, öncelikle kurabiyemizin içini hazırlayarak başlayalım. beş tane büyük boy havucumu rendeledim. Havucunuz küçükse altı adet de yapabilirsiniz. Ve tavama aldım, ocağımın altını yaktım. Şimdi üzerine bir buçuk çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve altı açık bir şekilde, altı çok kısık değil, biraz açtım altını. Suyunu salıp çekene kadar, havuçlarım yumuşayana kadar pişirmeye başlıyorum. Ve birkaç dakika pişirdikten sonra gördüğünüz gibi havuçlarım yumuşamaya ve suyunu salmaya başladı. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Havuçlarım suyunu çekti ve altını kapattım. Artık başka bir kaba alabilirim. Kamera çalışırken tarçınımı eklemeyi unutmuşum. Daha sonra kabıma aldıktan sonra içerisine bir silme tatlı kaşığı da tarçın ilave ettim. İç malzememiz soğurken biz de kurabiyemizin hamurunu hazırlayabiliriz. Bunun için yoğurma kabıma bir paket çok iyi yumuşamış yağımı aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bir adet de yumurta ekliyorum. Sıvı malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Sıvı malzemelerim güzelce karıştı. Şimdi içerisine iki paket toz krem şantimi de ilave ettim. Bir paket vanilyamı da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Artık unumu ilave etmeye geçebilirim. Un kabımda üç buçuk su bardağı unum var. Her zaman olduğu gibi hepsini birden eklemiyorum. Bir miktarını aldım. Üzerine yarım paket kabartma tozumu da ilave ediyorum ve azar azar un ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. üç buçuk su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullanarak hamurumu yoğurdum. Fakat bu un miktarı her zaman söylediğim gibi değişebilir. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Artık kurabiyelerimizi şekillendirebiliriz. Kurabiyelerime şekil vermeye geçmeden önce ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum. Çok muntazam yuvarlaklar olmasına gerek yok. Sadece eşit büyüklükte parçalara ayırıyorum.
Şimdilik bu kadar yeterli. Kalan hamuruma ben daha sonra devam ederim. Artık kurabiyelerimizi şekillendirelim. Kurabiyelerimizin şekli için bir adet limon sıkacağı ve bir parça streç filme ihtiyacımız var. Streç filmimi limon sıkacağımın arka tarafına yerleştirdim ve ortasına bir tane hamurumdan koydum gördüğünüz gibi ve parmağımla yavaşça narin bir şekilde hamurumu inceltiyorum. Orta kısmını açıyorum. Ve hazırlamış olduğumuz içten bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Kenar kısımlarını içeri doğru kıvırıyorum. Ve ortada boş kalan kısmına bir parça hamur koyarak hafifçe bastırıp kapatıyorum. Ters çevirdiğimde kurabiyem hazır ve ben bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında renklerini değiştirmeden pişirebiliriz. Yaklaşık on beş dakikada pişecektir. İyice soğuduktan sonra da üzerine pudra şekerini eleyebiliriz. Evet, harika bir havuçlu kurabiye yaparak bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnanın bana şahane bir kurabiye oldu. Hamuru kıyır kıyır, içinin lezzeti ise bir harika. Ayrıca elmalı kurabiyenin en büyük rakibi bence. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Eminim ki siz de çok beğeneceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.